Girne Belediyesi Turizm Komitesi Başkanı ve Final Üniversitesi Turizm Mutfak Sanatları Akademisyeni Doçent Doktor Mete Ünal Girgen ile birlikteyiz. Turizm sektöründeki son gelişmeleri, turizm eğitimi ve Girne bölgesinin turizm faaliyetlerini konuşacağız. Merhaba Mete Bey, nasılsınız?
Merhaba Arzu Hanım. Çok teşekkür ederim davetiniz için.
Biz teşekkür ederiz. Öncelikle kısaca sizi biraz tanıyalım, sonra da Girne Belediyesi'nin turizme yönelik faaliyetlerini dinleyelim.
Tamam. Ee, ben Mete Girgen, bahsettiğiniz gibi Mete Ünal Girgen. Ee, çok genç yaşlardan beridir turizm sektöründe çalışıyorum. Ee, olabildiğince kendimi geliştirip farklı alanlarda çalıştım. Yani yiyecek içecekten ön büroya, ön bürodan online satışa, sosyal medyaya kadar kendimi geliştirmeye çalıştım. Ee, akademik olarak da üstüne koyarak şu an çalıştığım Final Üniversitesi'nde doçentlik unvanımı aldım geçen yıl. Ee, iki yıl önceki seçimlerde belediye meclis üyesi olarak aday olmuştum. Ee, halkın takdiriyle onu da kazanıp siyasete de adım attık. Yani hem akademisyen olarak hem siyaset tam olarak demesem de bir belediye meclis üyesi olarak, turizm komitesi başkanı olarak elimizden geldiğince turizme katkı koymaya devam ediyoruz.
Girne bölgesi şüphesiz Kıbrıs'ın en, Kuzey Kıbrıs'ın en turistik noktalarından birisi.
Evet.
Girne Belediyesi'nin turizme yönelik faaliyetleri hakkında neler söylemek istersiniz?
Yani söylediğiniz gibi Girne Akdeniz'in incisi diye bahsediyoruz. Girne de bunun aynasıdır. Yani en büyük talebin olduğu, turizmin başkenti diyebileceğimiz bir şehirdir. Girne Belediyesi olarak yani buradan başkanıma da sevgiler, saygılarımı ileteyim. Çok çalışkan bir başkanımız var. Yani halkın takdirini ciddi şekilde kazanmış, çalışkan bir ekiple, çalışkan meclis üyeleri, güzel bir meclis üyeleri kadrosuyla ilerleyen bir ekibi var. Ee, bizler de olabildiğince kendisinin yanında olarak emek emek sarf ediyoruz. Tabii onun emeğinin yanında şey değil ama yani gece gündüz demeden çalışan bir Girne var. Kayrinya Fest iki bin yirmi dört Arkın ve e, Merit Otellerin sponsorluğunda gelişen, gerçekleşecek bir festival var. Ciddi bir yatırım var. Ortada ciddi sponsorluklar var ve çok güzel konserlerin olacağı, işte Lefkoşa Belediyesi'nin içinde olduğu tiyatral faaliyetlerin, e, Zeytinlik, Ozanköy, Karaoğlanoğlu, Ayorgi festivallerinin içinde olacağı güzel etkinlikler olacak. Sosyokültürel etkinliklerimiz olacak. İşte Ramazan Cemil Meydanı'nda olsun. Ee, Türkiye'den gelecek büyük grupların yanında yurt dışından gelecek olan, tabii ki şimdi bütün e, şeyi değil ama Girne Belediyesi sayfasında zaten paylaşılan bir program var. Bunların yanında benim özellikle ön plana çıkarmak istediğim Sıla dört konserimiz var. Yani onlara da bir vefa borcumuz var. Başkanın dediği gibi oraya katılım göstermesini halkın. Buradan da sizin aracılığınızla bir daha paylaşayım. Yani ciddi bir hazırlık içindeyiz bu turizm festivalleri için. Neden Eylül başı başlayıp işte Ekim'in sonuna kadar gidiyor, Kasım'a kadar dayanıyor? Bu festivaller, bu gibi festivallerin uzun vadede tutulması ve yılın bu bölümlerinde olması aslında turizmi on iki aya yaymamıza da bir fırsat tanıyor bizler için.
Peki aynı zamanda bir akademisyen olarak K K T C'de turizme yönelik nitelikli eleman ihtiyacının karşılanmasıyla ilgili neler söylemek istersiniz?
Dün Arzu Hanım bir e, jürideydim. Doğu Akdeniz Üniversitesi'nde Güven Hocam'la birlikte, Özlem Hocam'la birlikte iki tane genç arkadaşımız yüksek lisanslarından mezun oldu. Bir tanesinin konusu e, kültürel miras ve gastronomide sürdürülebilirlikti. Orada biraz laf lafa açtı. Yani kaç tane restoranımız, kaç tane otelimiz gerçekten Kıbrıs ürüne sahip çıkıyor, Kıbrıs gastronomik ürünlerine sahip çıkıyor diye bir konuştuk. Fakat bunlara sahip çıkmamız için öncelikle orada bunu bilen bir personel olması gerekiyor. Aslında birinci hedefimiz budur. Yani nitelikli personeli yetiştirmek için sürekli olarak uğraşıyoruz. Küçük bir kanayan yara daha var akademide. Kaç tane eğitimci gerçekten kalifiyedir? Yani kaç tanesi, kaç tane mizdeyim kendime de bir şey yaparak sektörün tozunu yutup da akademik alana soyunuyoruz. Burada görev almaya soyunuyoruz. Tabii ki burada uygulamalı eğitimlere çok büyük e, önem düşüyor. Bizim hazırladığımız eğitim programlarına çok büyük önem düşüyor. Burada kadroyu kurarken buradan bölüm başkanımız Nafia Güden hocama da selamlarımı söyleyeyim. Çok ciddi bir akademik kadromuz var. Özellikle Final Üniversitesi olarak söyleyeyim. Yani restoran alanından hocalarımız var. Daha önce programa, sizin programınıza katılan Uğur kardeşim gibi ön büro alanında kendini geliştirmiş. Cemal hocam gibi yiyecek içecek alanda etler üzerinde kendini geliştirmiş. Butik otel üzerinde kendini geliştirmiş. İşte yine sektörden çok fazla hocanın bir ekipte olup bu uygulamalı derslerde öğrencilere biraz da teorinin dışında sektörde yaşadıkları tecrübelerini birleştirerek dersler sunmaları aslında nitelikli personele personeli artışına fayda sağlayacak diye düşünüyorum. Bir ikincisi e, genç neslin sektörde biraz daha fazla yer alması gerektiğini düşünüyorum. Bizler on beş on altı yaşlarındayken işte amcam Arş ve restoranı açtığında yanında çalışmaya başladık. Yani ailelerin bundan gocunmaması, ailelerin biraz daha e, çocuklarının erken yaşta paranın nasıl kazanılacağına yönelik Bir düşünce içinde olması. İşte bizde ne var? Savaş zamanında büyüyen bir nesil tabii ki kolay değildi. Ama ben çektim çocuğum çekmesin mantığı yüzünden biraz zarar gören çocuklar var. Çünkü on beş on altı yaşında çalışmaya başlamadıysa bile on yedi, on sekiz, on dokuz, yani bir öğrencinin turizmden mezun olup sadece iki defa üç aylık stajlarla mezun olması altı aylık bir tecrübe demektir. Ki bu da iki yıl iki yıl eğitimin arkasına olunca birazcık zaman aşımına uğrar. Yani demek istediğim, sektöre bağlı bir nesil yetiştirirsek, eğitim artı uygulama diye, pratik diye üstüne koymaya itersek çocuklarımızı, mezun olduktan sonra bir amaçları, bir hedefleri olur. Çünkü çok önceden sektörle tanışıp çok önceden hedef koyarlarsa en azından üniversite mezunu oldukları zaman kendilerine bir amaç belirleyebilirler diye düşünüyorum.
Hı hı. K K T C turizm potansiyelini sizin gözünüzden bir değerlendirsek, K K T C'yi ziyaret eden turistler nasıl bir imajla karşılaşıyor?
Kıbrıs'ı ziyaret eden turistlerimiz şu an için ülkedeki imaj e, maalesef henüz tam olarak kültürel, doğal ziyaretler yerine bir kumar turizmi havası var. Yani üç Trias turizmin olduğu, deniz, kum ve güneş turizminin olduğu bir ülkede biraz daha fazla e, ekoturizmden bahsedebilmemiz lazım. Gastronomiden bahsedebilmemiz lazım. Sürdürülebilir turizmden bahsetmemiz lazım. Fakat örnekleri çok kısıtlı sayıdadır ve geçen haftaki programınızı izledim. Yani küçük işletmelerin şu an biraz daha fazla desteklenmesi gerekiyor. Bana göre potansiyelimiz çoktur. Bu potansiyelin işte bizim belediye olarak Go to Kyrenia diye bir proje e, başlattık. Onu EMITT gibi fuarlarda tanıtıma çalışıyoruz. Yani belediyeler Türkiye'de çok aktif rollere bürünüyor. Yani genel yönetimin, Turizm Bakanlığı'nın biraz daha belediyelere aktif rol vererek, işte Ada Kıbrıs gibi onlar da güzel bir olay yapıyor şu an Turizm Bakanlığı olarak. Bunun örneklerini çoğaltarak ve direkt olarak turistin burada gelip tecrübe ettiği potansiyeli, bu ülkenin güzelliklerini belki diğer turistlere ulaştıracağı e, platformlarda paylaşım yapmalarını sağlamamız lazım.
Ada Kıbrıs'a değindiniz. Turizm Bakanlığı'nın K K T C'yi tanıtma konusundaki çabalarınızı nasıl görüyorsunuz? Bu konuda uzun vadede nasıl geri dönüşler olacak?
Bence Ada Kıbrıs tarzı sosyal mecralarda tanıtım faaliyetleri hiçbir zaman olumsuz olarak yansımaz. Yani ulaşacağı bin insan olur, yüz bin insan olur, milyonlara ulaşır.
Hı hı.
Bunlar tabii ki her zaman olumlu Yani ben olumlu olarak döneceğine inanıyorum. Fakat hedef kitleyi güzel belirlememiz lazım. Şimdi çok artan bir turist e, yüzdeliğimiz var. Doluluk oranlarında yüzdeliğimiz artıyor diyoruz. İşte kaliteli turistimiz kaç tanedir acaba bunun içinde? Yani bunu sorgulamamız lazım. Kaç kişiye ulaşıyoruz fakat kaç kişi gerçekten turizm faaliyeti içerisine giriyor? Yani turizmden kastımız eğer turisti getirip sadece kona, bir gecelik geceleme yaptırıp kasinolardan dışarı çıkmamaysa, ki bu bir eleştiridir. Bunu yani eleştiri olarak alabilir ee, hem özel hem devlet kurumları. Otele soktuğumuz misafirleri neredeyse otelin etrafında gezmelerine bile, yani havuza bile girmeyecek kadar kasinoda tutmaya çalışıyoruz. Hı hı. Tabii ki bu onların gelir getirmesi, gelir sağlaması açısından önemli bir olaydır. Fakat çocuklarımı mini club'a verdim. Aplikasyonlar var Arzu Hanım. Çocuk işte mini club'da oynarken insanlar daha fazla kasinoda zaman geçirmesi için çocuğunu takip ediyor anladın. Yani şimdi bu onlara para harcatmak açısındansa, yani ekonomiye katkı koymak açısındansa onlar açısından doğru bir stratejidir.
Hı hı.
Fakat bu insanların daha aktif bir şekilde turizme katılmalarını da sağlamamız lazım bir açıdan. Yani artı, artan rakamın yanında ekonomimize konulan katkı, küçük işletmelere konulan katkı tartışılır diye düşünüyorum. Yani bu insanların daha fazla Girne Limanı'na, daha fazla işte kalelerimize, Karpaz taraflarına, yani şu an Karpaz'a hala daha bir toplu taşıma yoktur. Yani Girne'den Karpaz'a gitmek isteyen bir misafir nasıl ulaşacak Karpaz'a? Yani Güzel Ada Kıbrıs'ta tanıtımını yapıyoruz fakat neyle ulaşacak bu insanlar? Geliyor, taksiyle mi gidecek? Yani otelde konaklama fiyatı kadar bir taksi ücreti var. Tabii ki taksiyle gidecek olanlar da olacak ama yani bizim bir alternatif ulaşım sunmamız da gerekiyor.
Hı hı.
Yani bu konularda biraz gelişmemiz lazım.
Ulaşım en büyük eksiklik. Avrupa pazarında son yıllarda ciddi bir düşüş olduğu yönünde tepkiler var. Son olarak Alman tur operatörü T U I'nin bir engellemesi oldu K K T C'ye girişlerle ilgili.
Evet.
Bu konuda ne söylemek istersiniz?
T U I'nin yani T U I'nin yaptığı uygulamayı doğru bulmamakla birlikte şimdi teşviğini vererek getirilen bir acentedir T U I. Yani tabii ki konaklama olarak değil, bu günübirlik ziyaretleri etkileyen bir faktördür. Türkiye'de de bunun örneği çoktur. Ve oradan gelen misafirler genelde bu demin bahsettiğimiz işte Alman olsun, İngiliz olsun daha kaliteli bir profil, Avrupalı profil geliyor. Tabii ki burada Türk, e, Arap misafirler ya da Ruslar kötü profildir demiyorum ama buradan gelen misafirin ülkemize gelip de bir katkı koyamayacak olması ekonomiyi kötü etkileyecektir diye düşünüyorum. Yani bu acente üzerine yoğunlaşmaktan ziyade başka acenteler bulup ya da bizim kendi anlaşmalarımızı yapıp, çünkü ambargonun uygulandığı bir tanın, tanınmamanın da verdiği bir dezavantajımız var. Tanın, tanınan acenteler üzerine yoğunlaşıp bizim kendi vereceğimiz teşviklerle, işte yerli, yerli acentelerimiz var. N T L gibi, Tour Plus gibi yabancılarla çalışan acentelerimiz var. Bunların üzerine belki gidilip bunlara verilecek teşvikler veya yurt dışında önlerini açarak getirebileceğimiz turistler üzerine odaklanırsak ee, bunlara katkı koyabiliriz. Bu insanların bir de artısı bana göre sosyal medyayı çok aktif kullanıyorlar.
Hı hı.
Hem inceliyorlar, hem yorum yapıyorlar, paylaşıyorlar. Bu da word of mouth dediğimiz olay, yani şimdi iyiye döndü. Online olarak yapılan pazarlamaya çok ciddi katkı koyuyor. Çünkü adam geldi, kahvesini içti, X bir restorandaydım, Türk kahvesi ne kadar güzel diye bir paylaşım yapıyor. Demin bahsettiğimiz ürünler, turistik ürünler, gastronomik ürünler, şeftali kebabını yedi. Fakat mesela çok restoran var şeftali kebabını sunuyor. Fakat gerçekten bizim geleneklerimize göre mi yapılıyor bu kebap? Onu ele, eleyebileceği bir platformdur bu işte sosyal mecralar.
Hı hı.
Bunu da çok güzel kullanıyor yabancı turistlerimiz. Yani kaliteli turistin altını çizmemdeki amaç odur aslında. Ee, T U ile alakalı bunu söylemek isterim. Tabii ki bu ve buna benzeyen acentelerin artırılması ülkemize katkı koyacak. Şu an gelmemesi bizi olumsuz yönde etkiliyor. Fakat buna teslim olmak yerine alternatiflere yönelmemiz lazım ve acilen farklı acenteler veya yerli acentelere teşvikleri sunmamız ve onların önünü açmamız lazım diye düşünüyorum.
Son olarak Turizm Kıbrıs izleyenler için neler söylemek istersiniz?
Turizm Kıbrıs programı, ee, ben birkaç programınızı izledim. Gelişen ve her gün daha iyiye giden, güzel konuklara sahip, e, güzel paylaşımlara sahip bir kanal. İzlenilirliği de gayet yüksek. Umarım inşallah artırarak ve bir farkındalık yaratarak, yani özellikle Kıbrıs turizmini gerçekten ön plana çıkarmak için e, hem sizin hem katılımcıların katacağı renklerle, değerlerle, tabii ki izleyenlerin de yapacağı paylaşımlar, katacağı yorumlar, yapacakları değerlendirmeler çok önemlidir. Onların tabii ki izlemeden, paylaşmadan, bir şeyler katmadan e, gelişimden bahsedemeyiz. Umarım her geçen gün daha iyiye giden bir program haline de getirirsiniz sizler de.
Çok teşekkür ederiz.
Ben çok teşekkür ederim beni davet ettiğiniz için tekrardan.
Çok güzel bir sohbet oldu. Bir sonraki programda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.